Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scullcrawler şarkısı söyleyeceğim. <coughs> Boğazımda kaldı. Biz hadi başlayalım. Scullcrawler. Scullcrawler yerin altında yaşar ama taktiği fazladır. Kong'un ailesini yakalar ve hepsini parçalar gelsin. Hadi gelsinler şimdi, hiç kimse beni yenemez ki. İsmim Scullcrawler, bunu bilenlere demez ki. Herkes bana blast ama hiç kimse de yenemedi ki. King Kong baltası var diye artistlik taslıyor ama benim de hızım var, kuyruğum var, upuzun dişlerim, bunu da bilenler kaçar. Askerler saldırdı. Bir bir insan bile bana zarar veremedi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Zarar verin de göreyim. Hiç kimseye de söyleyeyim. Sövdüler bana. İstemedi ki. Herkes beni dövsün dedim. Herkes saldırdı bana. Godzilla, King Kong. Her fark etmez Ghidorah mı? Haha, benim yanımda çocuk kalır o. Herkesi parçalıyorum. Herkesi parçalıyorum. Hadi gelsinler şimdi. Hadi gelsinler şimdi. Uzun kuyruğum var. Tam yaparım sana. Ağzımda dişlerim var baba. Herkes parçalarım, dişlerimle pençelerim var. Bence kaç. Yerin altından bir anda çıkarım. Dağların üstünden atlarım. Kaya bana bir şey yapamaz. Gelsin derim. Gelsin gelsin gelsin. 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 Hiç kimse de beni yenemez ki. Hiç kimse de beni yenemez ki. Hiç kimse de beni yenemez ki. Yenemez, yenemez, yenemez ki. Hiç kimse de beni yenemez ki. Hiç kimse yenemez ki. Ben Scullcrawler. Scullcrawler. Yerin altından çıkarım bir anda. Herkesi parçalarım o anda. Zaman biliyorsun bunu. King Kong'un ailesi mi midemde. Karnımda yatıyorlar şu anda. Çok eğleniyorlar orada. Ama nedenini sorma çünkü sen gidince öğreneceksin. King Kong box var diyor, artistlik taslıyor. Herkes saldırıyor bana ama işlemiyor. King Kong Godzilla işlemiyor. Ghidorah benim yanımda çocuk kalıyor. Herkesi yener geçerim ben. Hadi bunu bilenlere diş atıyor. Şarkım herkese destan. Geliyorum bunları biliyorum bestan. Herkes geliyorum hepsini hepsini parçalayacağım dişlerimle. Dişlerim çok keskin. Dişlerim çok keskin. Pençelerim çok sivri. Kuyruğum çok çok güçlü. Herkesi yenerim, herkesi. Herkesi yenerim, herkesi. Patlatırım merkezi, patlatırım merkezi, yenerim, herkesi patlatırım merkezi. Arkadaşlar, Scullcrawler şarkımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.
Benim için like atın.
Bay bay.
Benim için.